Evet, selam. Bugün bir e, ders çalışma günümü daha sizlere vloglamak istedim. O yüzden bugün benimle birliktesiniz. O zaman başlayalım. Yani şu an kahvaltımı yapıyorum ve saat on buçuk. E, kahvaltımda Nesquik. E, bir şeyler izleyerek kahvaltımı yapacağım. Sonra da direkt derse oturacağım zaten. on buçuk oldu. Biraz geç kaldım. E, ama bugün yine hedefimiz sekiz saat ve yapacağız. İnanıyorum. Evet, programımı oluşturdum şimdi. <clears throat> Ay sesim gidiyor arada. Programımı oluşturdum. Bugün yapmam gerekenleri yazdım. E, T Y T matematik branş çözerek başlayacağım. E, onda da bilgi sarmal çözeceğim. Hatta durun çıkartayım. Şurada. Neredesin? Hı, burada. Bilgi sarmal çözerek başlayacağım. O zaman başlıyoruz. Evet, branş denememi çözdüm. Matematik branş denememi bitirdim. Şimdi polinom çalışacağım.
Evet, polinomları bitirdim. Ya üç saat çalıştım ama sadece iki şey yaptım. Ya çok az gibi geliyor ama aslında çok da şey yaptım yani. <laughs> Şimdi ne demeyeyim. Matematik gerçekten uğraştırıyor. Şimdi biraz mola vermek istiyorum. Kahve falan yapacağım. üç saat çalıştım çünkü. Bir saat falan mola veririm diye düşünüyorum. Vermek de istemiyorum çünkü saat iki oldu. Tam on birde oturmuş olabilirim ama yani saat iki, günümün yarısı gitti ve ben daha üç saat çalışmışım falan. Bir tık beni böyle şeyler üzüyor. Ama neyse. Ee, öyle kahve yapacağım. Biraz bir şeyler izlerim. Perçemlerim korkunç şekilsiz ya. Niye böyleler? Allah Allah. Neyse. Evet, kahveyi koydum. Bu şekilde. Bekliyorum şu an bunu. Evet, şimdi derse oturacağım. Manyetizma çözeceğim. Hmm, fizikten aynen manyetizma çözeceğim. Testleri az bugün bitiririm gibi. İnşallah bitirebilirim. Sonra direkt basınca geçeceğim. Yani bugün geçer miyim emin değilim. Belki konu videolarını izlerim. Ee, o şekilde planlarım var. Ee, sonra belki kimya çalışırım. Matematiğe biraz ara verdim. Çok matematik çalıştım çünkü. <laughs> Ee, sonra geometri falan çalışırım ama bu şekilde düşünüyorum. O zaman başlayalım.
Evet, fizik bitti sonunda şükür. Ee, şimdi geometri çözeceğim. Yani araya bir şey katacağım. Matematik katacağım. Ama sonra şeyle devam edeceğim. Biyoloji ya da kimya ile, ama galiba kimya ile devam edeceğim. Kimyada da video falan izlemem lazım. Onları izlerim işte. Geometriyle devam ediyorum. Evet, geometriyi de bitirdim. Tipim bayağı kaymış. Geometriyle çok cebelleştikten <laughs> sonra tipim birazcık kaymış. Evet. Geometriyi de bitirdim. Ee, geometriden sonra neye geçeceğimi bilmiyorum ama yemek molası vereceğim. Acıktım, yemek yiyeceğim. Bu gidişle trigonometriyi en sona bırakacağım. Yani bilerek. <laughs> Evet, şu an bir garip çıkıyorum, bir dakika. Açık bir garip çıktım. Saat şu an altıyı kırk geçiyor. Ben anca oturabildim. En son kaçta çektim bilmiyorum ama hani yemek yedikten sonra üstünüze böyle bir rehavet çöker ya. Öyle bir çöktü bana. O yüzden ben anca oturuyorum. Şimdi kimyadan video izlemeye başlayacağım. Böyle. Evet, bu da bitti. Biyolojiye geçeceğim. Bu arada şu an durdurayım. Altı buçuk saat oldu tam olarak. altı yirmi birde işte yuvarladım. Ee, biyoloji çalışacağım. Üreme kaldı. Sonra da kalıtım çözmeye başlayacağım. Birazcık kalıtımın testlerini çözerim. Sonra da e, T Y T matematik çözerim. Çünkü T Y T matematikte bir tık programın gerisinde kaldım. E, bu şekilde yani planlarım bu yönde. O zaman şimdilik görüşürüz.
Evet, sırtım ağrıdı birazcık. O yüzden mola verdim. Yani yedi saat çalıştığımda falan mola verdim işte. Ve kendime kahve yaptım tekrardan. Saat bu arada şu an dokuz buçuk. Ya aslında sekiz buçuk saat yapsam bugün çok istiyorum gerçekten. Bugün sekiz buçuk saat falan bulmak çok istiyorum. Ama sırtım ağrımaya devam ederse yapamayabilirim. Çünkü sırtım çok ağrıyor. Öyle mola verip birazdan otururum. Zaten otururken de çekerim size. Evet, sonunda bitti. <laughs> sekiz saat sekiz dakika. Ya aslında keşke böyle sekiz buçuğa falan uzasaydı, çok güzel olurdu. Ama bence derse on birde oturmama rağmen çok iyi çalıştığımı düşünüyorum. Kendimi tebrik ederim. <laughs> Çünkü gerçekten böyle çok geç oturunca böyle bir insanda bir çalışmama isteği falan olur ya. Onu yaşamadım. Tam tersi hırslandım sekize tamamlayacağım diye. Bu güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey. <laughs> Neyse, tamamladım. Program eksik. Trigonometri eksik sadece. Of, ama trigonometri yani. Neyse, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.